Daha açık renk hiç kullanmadım.
Çok fazla değil Canan Hanım. Sadece bir ton. Rengini yumuşatacağız o kadar.
Hmm. Düşüneyim.
Merhaba.
Hoş geldin Leyla, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Vallahi Hakan saçının rengini açalım diyor, kararsız kaldım. Hakan'cığım Leyla Hanım'ı şöyle alalım mı?
Tabii Canan Hanım. Buyurun Leyla Hanım.
Ben sadece manikür yaptıracağım.
Gülay, Leyla Hanım'la ilgilenir misin?
Leyla'cığım beni bugün bir kez daha şaşırttın.
Kürşat Bey anlattı demek.
Anlattı tabii ki. Anlattı da yani merak ediyorum. Neden Elif? Neden evlenip çocuk yapmıyorsun?
Çünkü o benim yeğenim. Ayrıca bu yaştan sonra evlenmeyi düşünmüyorum.
<laughs> Aa canım ne varmış yaşında yani. Çok güzel bir kadınsın. İstediğin her erkeği elde edersin.
Çok teşekkür ederim canım. Ama sorun da bu zaten. Yani kimseyi istemiyorum.
Sen bilirsin. Yalnız şunu söyleyeyim. Kürşat'ı ikna etmek imkansız.
Belki de sen edebilirsin.
Benden yardım mı istiyorsun?
Senin için de en iyisi bu. Kendi çocuğunun annesi olmak istemez misin? Bak Elif olduğu sürece Kürşat başka bir çocuk istemeyecektir.
Peki, elimden geleni yaparım. Peki ya Kürşat her şeye rağmen Elif'i vermezse? Ne yapacaksın? Dava mı açacaksın?
Hoş geldin Mustafa.
Günaydın.
Mustafa ne haber?
Allah razı olsun abi, uğraşıp gidiyoruz. Abi müsaitsen seninle özel bir şey konuşacaktım.
Olur tabii, konuşalım. Meryem, Mustafa'ya bir çay koysana. Gel otur.
Hadi ben kaçar.
Haberdar et.
Efendim?
Neredesin?
Evdeyim ya. Gece nöbet vardı. Yeni uyandım.
Bekle geliyorum.
İyi tamam.
Teşekkür ederim.
Sağ ol. Ee Mustafa anlat bakalım ne var ne yok.
Ne olsun abi? İşte askerden geldik. Dükkan açtık. Babam sağ olsun düzeni kurdu.
İşine sahip çık oğlum. Babanı üzme.
Derviş abi.
Hı. Rahat ol oğlum. Söyle ne sıkıntın var?
Abi sıkıntı değil de artık yaşımız geldi. Arkadaşlarım birer birer yuva kurmaya başladılar.
Öyle. Allah mesut etsin.
Abi rızan olursa annemler Meryem'i istemeye gelecek.
Oğlum Yani böyle damdan düşer gibi. Şimdi Mustafa, ben seni çocukluğundan beri bilirim. Sen aklı başında iyi bir adamsın. E, tabii Meryem'in de senin gibi bir adamla evlenmesini isterim. Ama bu onun kararı. Ona sormam lazım. Tamam.
Tamam.
Ben sana haber veririm.
Tamam, sağ ol abi.
Oğlum otur çayını iç.
Kadında bir numara var ama hadi hayırlısı.
Vallahi orasını bilmem. Leyla'nın gelişi bizim işimize yaradı.
Ben şu kadını bir daha araştırayım. Bunun altından kesin bir şey çıkacak.
<laughs> Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun Allah aşkına ya? Bak Leyla'nın aklına davayı soktum. Kürşat'a da Leyla'nın benden yardım istediğini söyleyeceğim. O da bana daha çok güvenecek. Leyla dava açtığı zaman da Kürşat Elif'i kaybetmemek için benimle evlenecek.
Evlenecek mi?
Evet.
Evlilik nereden çıktı Canan? Bu hesapta yoktu.
Evlenmeden her şeye nasıl sahip olacağım?
Bu hiç hoşuma gitmedi.
Bak canım. Önce ben bir evleneyim. Sonra artık iş sana kalıyor. Sonra da ne istersen yaparsın.